Bu dersimizde birden fazla dokunma olayını, yani Touch Point ID ile birlikte birden fazla dokunma olayını nasıl kullanırız, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle bir önceki dersimizde ActionScript panelini açarak gösterelim. Bir önceki dersimizde Begin özelliğini kullanmıştık. Yani dokunma işlemine başladığı anda. Şimdi diğer eventlerimizi yazalım ama bu eventimizi logo olarak değiştirelim. Yani logo isimli movie klibimize, logo isimli movie klibimizi kullanacağız. Text alanımıza ihtiyacımız yok. Onu kaldıralım. Kodlarımızdan da text alanımızın bilgilerini kaldıralım ki bize txt'yi bulamadım diye bir hata döndürmesin. Hemen diğer eventlerimizi yazalım. Listener'ımızı oluşturalım. Listener içerisinde yine touch eventimizi kullanacağız ve bu da hemen touch move, yani dokunduktan sonra eğer parmağımızı hiç kaldırmadan hareket ettiriyorsak her hareketin başlangıcında, yani her piksel dönüşünde, hareket edişinde bu move mutlaka tetiklenecektir. Bu da touch move isimli bir fonksiyon tetiklemesini istiyorum. Yine logoya bir listener ekliyorum. Touch event içerisinde touch end, yani artık bıraktığım andan itibaren karşıma çıkacak olan touch end isimli bir fonksiyon tetiklemesini sağlıyorum. End yaptığım andan itibaren touch tap da çalışacaktır. Çünkü touch bu 3 tane event gerçekleştiği andan itibaren touch tap oluşur. Yani dokundum ve bıraktım. Hemen fonksiyonlarını yazalım. Touch move fonksiyonumuzu önce oluşturalım. Click'in üzerine daha rahat görünebilmesi açısından bir önceki kullandığımız click'imizi alt bölüme yapalım. Burada bunu kullanmayacağımız için hatta kaldırabiliriz de çünkü önceki örneklerimizde var. Dosyayı her yaptığım derse göre 606 gibi derse göre tutuyorum. Rahatlıkla takip edebilirsiniz. Bu bilgiyi de buradan kaldırırsak ekranda daha temiz bir kod alanı görürsek çok daha rahat olacak. İçini kaldıralım. Fonksiyonun kopyasını alarak daha sonra içerilerini dolduracağım. Bu touch move, touch press, touch move ve touch end. Bir fonksiyon kopyası daha alıyorum. Bu da touch end olarak.
Yapmaya çalıştığım işlem şu olacak. Parmağımla dokunduğum andan itibaren ekranda mouse'la nasıl sürüklüyorsam bu şekilde objeyi, yani movie clip'i, logo isimli movie clip'i sürüklemek istiyorum. Bunu kullanmak için sürükleme işlemini hangi dokunma noktasıyla başlamışsam o dokunma noktasıyla devam etmek istiyorum. Çünkü bir parmakla dokundum. Daha sonra ikinci parmakla dokunduğum andan itibaren ikinci parmakla taşıma işleminin olmasını istemiyorum. Bu tip durumlar için bir tane point kontrolü yapacağız. Daha çok bu ilerleyen bir sonraki konumuzun veya daha ilerleyen konumuzun içerisinde drag işlemi içerisinde zaten bunu göreceğiz. Fakat bunun için öncelikle bir tane parametre oluşturalım. Yani dokunduğum parmağın ID'sini tutacağım bir parametre. Çünkü başka bir parmak dokunduğumuzda, dokunma noktası oluşturduğumuzda yeni bir ID ile karşımıza çıkacak. Biz dokunmaya başladığımız andan itibaren point ID değişkenine dokunduğumuz noktanın touch point ID'sini kaydedelim. Dokunduğumuz andan itibaren. Taşıma işlemi sırasında, yani move, dokunma noktasını gezdirdiğimizde, yani parmağımızı gezdirmeye başladığımızda touch move eventi tetiklenecek sürekli olarak her hareket ettiğimiz piksel boyunca, piksel sayısı kadar. Bunun için hangi noktaya dokunmuşsam o noktaya taşımak istediğim için point ID eşitse o anda dokunduğum, yani move eventinin çalıştığı dokunma noktası bastığım noktayla aynı ise ben artık logonun x koordinatını event'in stage x, yine logonun y koordinatını event'ten aldığım, yani dokunduğum noktanın stage'e göre y koordinatına eşitliyorum. Direkt parmağımla birlikte taşınacaktır. Çünkü ben logoyu registration noktası olarak orta noktasını seçtiğim için ekstra kendi boyutunu da çıkartmak zorunda kalmadım ki bunu önceki derslerde de belirtmiştik. Konumuz bu değil zaten. Dokunduğum noktanın ekrana göre, yani stage ekranına göre x koordinatı ve y koordinatını, yani mouse'un x koordinatını ve mouse'un y koordinatı gibi bir parametre alacağım ve etkiledim. Dokunma işlemi bittikten sonra mutlaka parametremizi tekrar sıfırlamamız lazım. Tekrar sıfıra eşitliyorum. Testimizi hemen Air üzerinde testimizi yapalım.
Bir hatamız oluştu. Bu hatamıza hemen bakalım. Text'te tanımsız olduğunu söylüyor. Kodlarımızın üzerinde içinde text'yi, evet, şurada unutmuşuz kapamayı. Hatta bunu tamamen temizleyelim. Tekrar Ctrl Enter ile testimizi yapalım. Çünkü text alanını silmiştik. Bu alanı sildiğimiz için doğal olarak bulamadı. Ve simülasyonumuzu da hemen aktif ettik. Otomatik zaten kendisi aktif olacak. Touch eventimize bakalım. Dokunduk ve taşımaya başladık. Gördüğünüz gibi hemen taşımaya başladık. Biz herhangi bir noktasına dokunduğumuzda, taşıdığımızda orta noktasına denk geliyor. Çünkü ben nereye dokunursam oraya göre taşı gibi bir parametrik durum yapmadım. Nereye dokunuyorsam registration noktasının x'ini ve y'sini eşitlediğim için direkt orta noktasına denk getiriyor. Ama amacımız burada gördüğünüz gibi tek parmakla objemizi rahatlıkla taşıma işlemini, move işlemini yapmamız mümkün.